Bugün köpeğin Pars'ın tırnaklarını tırnak makasıyla keseceğiz. Bakın Pars'ımın tırnakları çok büyüdü. Bir saniye oluşum. Daha önce de böyle bir video çekmiştik ama sadece şu tırnaklarını kesmiştik. Bu sefer patisinde uzayan bütün tırnaklarını keseceğiz. Tabii Pars izin verirse. Dur bakalım bir tane. Arka tırnakları çok fazla uzamadı arkadaşlar ama ön tırnakları bayağı uzadı. Bir yere takılıp kırılmasını istemiyorum. Köpekler için özel tırnak makası var ama benim köpeğim küçük olduğu için, tırnakları da küçük olduğu için şöyle büyük bir sadece köpeğinize özel tırnak makasıyla tırnağını kesebilirsiniz arkadaşlar. Sakin ol bir tane. Kesmiştik biliyorsun. Biliyorsun Bıdır, lütfen. Senin iyiliğin için. Hadi bir tane. Evde inşaat olduğu için ses geliyor. Bu Pars'cığım şu an korkacak bir şey yok Bıdım. Bir şey yok. Bakın arkadaşlar şöyle. Şöyle. Daha önce kestik Pars. Şimdi zorlu çıkartıyor arkadaşlar. Zaten hayvanların tırnaklarını kesmek çok zordur. Bir de bu Pars'a. Sen şöyle yat bakalım. Tırnakları bana bırak. Aferin. Sen benim elimi ısırabilirsin. Dur bakalım. Canını acıtmıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle. Bakın. Kesiyoruz. Dur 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 dur. Hatta ben de çok yavaşladım. Bak nasıl uzamış Pars. Bekle bir tane. De Pars. Şöyle uçlarını alıyorum. Size tavsiyem, siz de derin kesmeyin. Bir de şu var. Bakın arkadaşlar. Bunu da alalım. Dur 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 tamam. Dur, korkması normal. Ama tutamıyorum. Sorun bende, Pars'ta değil. Şöyle tık. Şu bir tık daha. Canı acıyacak diye ben şu an çok korkuyorum. Ama bakın arkadaşlar. Şöyle bir de torpil geçelim. Şöyle. Tabii siz tırnak makasıyla, özel hayvan tırnak makasıyla kesebilirsiniz. Ben böyle tercih ediyorum. Herhangi bir zararını da görmedim. Dur bakalım. Bak yine naz yapıyor. Bak naz yapıyor. Dön sırt üstü. Herhangi bir şekilde Pars'ın canını acıtmıyoruz. O benim canımı acıtıyor. Dur. Nazlanma. Bakın arkadaşlar.
Keserken yine içim bir tuhaf olmuyor değil yani. Bakın şuna kadar büyümüş. Oy benim bugünüm. Bakın arkadaşlar, bir de törpü çekelim. Tamam, törpü yok, törpü yok. Tamam tamam, törpüye gıcık oluyor. Çıkardı sesem. Bir de ayaklara bakalım. Dur bakalım. Dur. Dur, şu biraz uzun kaldı. Dur bir tane. Ay ellerimi hep ısırdı var ya. Ayağa bakacağız ama. Senin iyiliğin için bir yere takılsa daha mı iyi Pars? Şunu bir tık daha kısaltmam gerekebilir. Dur dur, bir şey yok, dur. Neyse, kısaltamadık mı? Dur. Şurada ayaklara bakalım. Pars dur. Arkadaşlar ayak tırnaklarımız çok büyük değil. Yine de şöyle hızlı hızlı hızlı. Bakın ayak tırnaklarını da bir kestim. Şimdi şunu da. Çok uzamadığı için bunlar şurada biraz uzun. Bunlar çok uzun değil. O yüzden bunları kesmeyeceğim ama şunlar da uzun kalanları biraz daha. Nasıl olmuş arkadaşlar? Biraz yine uzun kaldı ama olsun. Çok fazla derine batırmak istemiyorum. Pars'ın canı yanabilir. Geçmiş olsun. Şimdi parçamızın tırnaklarını çarpalım. Hadi bakalım. Hadi geçmiş olsun. Hadi kalk bakalım. Hadi kalk. Kalk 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 oğlum. Tırnak örtümüzü de alıp arkadaşlar kapıda çarpalım. Böyle.